Çok içiyorsun. Dikkat çekiyor.
İçerim içmem. Sana ne, sana mı soracağım? <clears throat>
Ben seni düşündüğüm için söylüyorum Fikret'ciğim, aşk olsun.
Aman Ferda, düşünme beni. Bakar mısın? Şunu alsana.
Doğru, <clears throat> sen de haklısın. Yani sen içmeyeceksin de kim içecek? Başında böyle büyük bir bela varken.
Evet. Sen benim başımdaki en büyük belasın.
Yok, ben değil. Annem. Nasıl tehdit etti seni ama? İnanılmazdı gerçekten. Yani ben bile irkildim. Tüylerim diken diken oldu. Artık seni düşünemiyorum.
Hmm. Ne tehdidi?
Berna tam zamanında öldü dedi. İnanamadım. Yani polis bunun intihar değil de cinayet olduğunu söylerse kesin seni gösterir. İşte bu öldürdü der. Allah seni öyle bir ipe götürür ki ben bile kurtaramam <laughs> benden söylemesi.
Öyle mi? Bunu sen yaptın. Berna'yı sen öldürdün.
Ne diyorsun sen Fikret? Delirdin herhalde.
Hayır, ben delirmedim. Delirmiş olan sensin. Bunu sen yaptın. Onu sen öldürdün.
Leş gibi içmişsin, ne dediğini bilmiyorsun. Kendine gel.
Ben kendimdeyim. Kendimi kaybetmedim. Sen hiç merak etme. Seni bitirene kadar da kendimi kaybetmeyeceğim. Hı? Merak etme, sabredeceğim sonuna kadar.
Aptal aptal konuşuyorsun. Ama şunu bil, söylediğin hiçbir şeye hiç kimseyi inandıramazsın.
Ben bir şey söylemeyeceğim ki. Başkası söyleyecek. Biri var. Seni gören biri. Bir görgü şahidi var. Hı? Ya Ferda Hanım. Artık yolun sonuna geldiniz. Buradan ne dönüşüm var ne de kurtuluşun. Artık benim için korkma. Kendin için kork. Bakalım Perihan Hanım bunu öğrendikten sonra sana neler neler yapacak. Göreceğiz.